Evrenin en küçük sırlarına dalmaya hazır olun. Geniş evrende her şey minik parçacıklara kadar iner. Tanışın, protonlar, nötronlar ve elektronlar. Protonlar pozitif yüklüdür, nötronlar yüksüzdür ve elektronlar negatif yüklüdür. Bu atom altı parçacıklar gördüğümüz her şeyin yapı taşlarıdır. Atomlar, protonlar ve nötronlardan oluşan bir çekirdek ve etrafında dönen elektronlardan meydana gelir. Ama bekleyin, daha fazlası var. Protonlar ve nötronlar, evrenin en temel yapı taşlarından biri olan kuarklardan oluşur. Her proton iki yukarı kuark ve bir aşağı kuark içerirken, her nötron iki aşağı kuark ve bir yukarı kuark içerir. Kuarklar, güçlü nükleer kuvvetle birbirine bağlanır ve bu kuvvet, evrendeki en güçlü kuvvetlerden biridir. Ayrıca kuarklar altı farklı çeşitte gelir. Yukarı, aşağı, garip, tılsım, tepe ve dip. Bu temel parçacıklar, maddenin yapı taşlarını oluşturarak evrenin işleyişini şekillendirir. Kuantum dünyasında parçacıklar sadece parçacık değildir. Onlar aynı zamanda dalga özellikleri de gösterir. Bir gölete taş attığınızı ve oluşan dalgacıkları izlediğinizi hayal edin. Bu parçacıklar da minik bir ölçekte benzer bir şey yapıyor. İşte bu dalga örgüsü onların parçacık gibi davranmadığı bir olasılık evrenini işaret eder. Dalga fonksiyonları, parçacıkların olasılık dağılımlarını temsil eder. Şimdi işler daha da çılgınlaşıyor. Bu parçacıklar bir detektörle gözlemlediğimizde sihirli bir şey olur. Dalga olmaktan çıkıp tek ve belirli bir hale bürünürler. Bu, kuantum çöküşü olarak bilinir. Sanki evren en küçük seviyelerde bir saklambaç oyunu oynuyor gibi. Parçacıklar gözlemlenmediklerinde dalga fonksiyonlarıyla temsil edilirken, gözlemlendiklerinde belirli bir konuma sahip olurlar. Tam artık daha da çılgınlaşamaz diye düşündüğünüz anda, bir sonraki videomuzdaki çift yarık deneyine hazır olun. Bu deney, kuantum dünyasının en büyük gizemlerinden birini ortaya koyar. Aklınızı başınızdan alacak nihai kuantum gizemi. Takipte kalın. Kuantum dünyasının derinliklerine dalarken, evrenin ne kadar büyüleyici olduğunu bir kez daha hatırlıyoruz.